Herkese tekrar merhaba. Yeni bir YouTube videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda konumuz boolean'ler olacak. Yani Python'da sadece iki farklı değere sahip olabilen boolean sınıfına ait objeleri ele alacağız. Bunlar daha önce de konuştuğumuz gibi ya da daha doğrusu işlediğimiz gibi true ya da false değerleriydi. İlk olarak kısa bir genel kültür bilgisi vermek gerekirse bana tuhaf gelmişti bu isim. Neden boolean? Ne anlama geliyor acaba bu isim diye. Kısa bir araştırma yaptığımda bunun George Boole adındaki İngiliz matematikçi ve filozoftan kaynaklandığını gördüm. George Boole'un The Laws of Thought diye bir kısmı var. Yani Düşüncenin Yasaları adında bir kitabı var. E, bu kitapta temel olarak e, tıpkı Python'daki true false değerleri gibi insan düşüncelerinin de iki farklı evet hayırlar, işte bir ve sıfır gibi, evet hayır gibi iki farklı temelde e, değerinin olduğunu ve tüm, tüm kompleks düşüncelerin bu e, iki farklı değerin sentezlenmesiyle oluştuğunu iddia ediyor ve bununla ilgili uzun uzun e, teorileri var. Tahmin ediyorum Boolean isminin verilmesi de e, bu filozoftan kaynaklı ve bu düşüncelerinden kaynaklı. Her neyse, bizim as asıl konumuz fakat e, buradaki true ve false değerlerinin ne anlama geldiği, nasıl oluşturulduğu ve nasıl ulaşabileceğimiz bu değerlere. Bu videodaki konumuz bu olacak. Bir sonraki videoda if, else, elif gibi koşullu programlama konseptlerini ele alacağız. E, ve bu koşullu programlamalar tamamen true false değerleri üzerinden ilerliyor. Dolayısıyla e, bu hangi true ve false değerlerin hangi testler sonucunda geldiğini, hangi testin hangi sonucu verdiğini bilmemiz oldukça önemli. E, true false değerleri için ilk olarak testler sonucunda bir değer elde edebiliyoruz. Ve bunların da ilki kıyaslama testleri, kıyaslama operatörleri daha doğrusu. Bunlar matematiksel kıyaslamalar. Daha önce veri türleri derslerinde kısaca ele almıştık bu konuyu. Örneğin A eşittir üç olsun, B eşittir dört olsun. Burada bu matematiksel testlerle bu objeleri birbirleriyle çeşitli testlere sokarak belirli değerler alıyoruz. Örneğin A eşit mi B'ye? Bu eşitlik testi. A'nın B'ye eşit olup olmadığını kontrol ediyor. Ve bu işlemin sonucunda bize false değerine sahip olan bir boolean sonucu dönüyor. Bunlar oldukça basit bir konu. Dolayısıyla hızlı hızlı geçeceğim bunu. Sadece hangi işaretin hangi testi yaptığını bilmeniz yeterli. Bu eşit değillik testi. Eğer bu iki obje birbirine eşit değilse, daha doğrusu bunların değerleri bize true sonucunu veriyor. A B'ye eşit değil, biri üç, biri dört. Dolayısıyla true sonucunu alıyoruz. Devam edelim. Bu büyüklük testi A B'den büyük mü diye kontrol ediyor. Eğer büyükse true, değilse false. üç dörtten büyük olmadığı için false sonucunu veriyor. Bu da tahmin edeceğiniz üzere bir küçüklük testi. A B'den küçük olduğu için bize true değeri verecek. Büyük eşittir ve küçük eşittir testlerimiz var. Büyük eşittir A'nın B'ye büyük ya da eşit olup olmadığını kontrol ediyor. Ve bize false sonucunu veriyor. Çünkü A B'ye büyük de değil, eşit de değil. Küçük eşittirse e, bize burada true sonucunu verecektir. Çünkü A B'ye A B'den küçük true değeri veriyor. E, A B'ye eşit olsaydı da yine true değeri verecekti. Eşit değil de çünkü kapsıyor bu test. Bu en basit operatör olduğunu söyleyebiliriz bunun bildiğimiz e, ilkokul matematiği testleri. Dolayısıyla fazla zaman kaybetmeye gerek yok bunun üzerinde. E, mantık operatörlerine gelelim. İkinci ana başlığımız bu konuda. Mantık operatörleri şu. E, and ve or gibi keywordleri kullanarak birden fazla durumun, yani birden fazla true ve false değeri varsa bir durumun içinde, bunların sonucunda tek bir true false oluşturmak için belirli kurallar. Yani e, şöyle olsun. A eşittir false, B eşittir true olsun.
Ee, birden fazla true ya da false değerimiz var. Dolayısıyla bunların sonucundan bizim true ya da false sonucu almamız gerekiyor. Bunu bir e, sonuç olarak, yani bir sonuca kavuşturmamız gerekiyor. Mantık testlerinde and şu demek. And bunların hepsi true'ysa, yani birden fazla değerde tümü true'ysa true, en az bir tanesi false'sa false değeri verir. Şu an bizim örneğimizde iki değerimizden bir tanesi false olduğu için A and B bize false değeri verir. Bunun true değeri verebilmesi için bütün değerlerin true olması gerekiyor. True and true olduğumuz olduğu zaman e, bize true sonucunu veriyor. Tekrar hatta bir tane daha ekleyelim. E, üç farklı koşulumuz olsun burada. And C diyelim. Üç farklı koşulumuz. Bunlardan tek bir true ya da false değeri dönmesi gerekiyor. Aradaki operatörümüz and operatörü ve bir tanesi false olduğu için bize false sonucunu döndürecek. Bu şekilde and operatörümüz bu şekilde işliyor. Orada bunun tam tersi. Orada da en az bir tane true olması bu işlemin sonucunun true olarak dönmesi için yeterli. A or B or C'de bir tane true varsa bize bunun sonucunda true döner. Yani and'in tam tersi gibi düşünebiliriz. Buradan false sonucunu almamız için tüm girdilerin false olması gerekiyor. A or B or C kısacası false vermesi için hem A'nın hem B'nin hem C'nin false olması gerekiyor. Bu or bu şekilde and'in tam tersi gibi düşünebiliriz. Tam tersi demeyelim de. Bir de not var. Not en basit haliyle matematikte bir sayıyı eksi bir ile çarpmak gibi düşünebiliriz. Yani bir sayı e, true'yu false yapıyor. False'u true yapıyor. Yani print not true dediğimizde, çalıştırdığımızda not true false olarak bize sonuç veriyor, çıktı veriyor. Not false da true. Şöyle de yapabiliriz. Az önce A eşittir true, B eşittir false demiştik mesela. Şöyle yapalım. Paranteze alalım. A and B diyelim. Tıpkı matematikte olduğu gibi Python'da ilk olarak parantez içindeki işlemleri yapmaya başlar. True and false, bir tanesi false olduğu için bize burası false sonucunu verir. Ee, ama bunun da başında not olduğu için not false'tan bu işlemin sonucunun true olması gerektiğini çıkarabiliriz. Çalıştırdığımızda true sonucunu alıyoruz. Kısacası not true'yu false, false'u true yapıyor. Oldukça basit bir operatör. Mantık operatörleri de böyle. Sıradaki operatörümüz kimlik operatörleri. Bu iki objenin birbirinin bir birim olup olmadığını kontrol ediyor. Şu an ne dediğimi tam anlamamış olabilirsiniz. O yüzden şöyle bir örnek verelim. Daha iyi anlayacaksınız. bir, iki, üç diyelim. Burada A'mız da B'miz de değerleri bir, iki, üç olan listeler. Buradan bir eşitlik testi yaptığımızda A B'ye eşit mi diye baktığımızda daha önce bunun true olduğunu görüyoruz. Çünkü değerleri birbirine eşit. Daha önce bunu yapmıştık. Ama bu bazen is ile karıştırılabiliyor. A is B, yani A B mi? A B'ye eşit mi değil bu test. A B mi test gibi düşünebiliriz. A is B dediğimizde ise bunu false olarak alıyoruz. Bunun sebebi şu. Is, is operatörü bu objelerin I D'lerini test ediyor birbiriyle. Yani print I D A diyelim.
Ve print I D B diyelim. Şimdi bu işlem bu I D, bu iki I D'nin birbirine eşit olup olmadığını kontrol ediyor. Birinin sonu on yedi kırk dört, birinin sonu kırk sekiz seksen. Dolayısıyla A is B'nin sonucunda bize false sonucunu veriyor. Bunun true olması için ne gerekirdi? Şu şekilde A'yı herhangi bir değere eşitleyip B'yi de A'ya eşitleseydik ve öyle çalıştırsaydık, şu an baktığımızda bu iki e, değişkenin de I D'lerinin birbirinin aynısı olduğunu görüyoruz. Ve bunun sonucunda A is B anlamına geliyor ve bize true sonucunu veriyor. Bu bu şekilde bir I D testi gibi. E, bunun tabi not'ı da var. Not'ı tıpkı az önce işlediğimiz not gibi. Bu işlemin sonucu, hatta şöyle yapalım, buradan kafa karışıklığı olabilir. Bu da bu işlemin sonucunu, daha doğrusu is not, pardon, düzeltiyorum. Bir an kafam karıştı. A is not B. Yani A B'ye, A ve B birbirinin aynısı mı? Evet, burada birbirinin aynısı. Normalde ters e, true verecek. Fakat çalıştırdığımızda not bunu olumsuz yapacağı için false sonucunu alıyoruz. Kısacası e, bu da tıpkı true'yu false, false'u true yapan e, mantık operatörü gibi aynı işlevi görüyor. Is ve is not. E, bu ana kadar şu üç operatörde de çeşitli testler sonucunda e, true ya da false değeri elde etmeyi gördük. Fakat farklı bir konsept daha var. Bu da değerlerin true ve false değerleri. Yani e, Python'da şöyle bir şey var. Mesela stringlerin kendine ait değerleri var. Örneğin Ahmet bir string'tir. Ya da integer'ların kendilerine ait değerleri var. otuz dört bir integer'dır. Bu değerlerin aynı zamanda hepsinin bir true ya da false değeri var. Bu normal mantıkla düşündüğümde, düşündüğümüzde, insan mantığıyla düşündüğümüzde biraz ters gibi gelebiliyor. Fakat Python'da her değerin bir true ya da false, yani boolean değeri var. Örneğin Ahmet'in bir true ya da false değeri var. Ya da elli altının true ya da false değeri var. Şimdi bunları göreceğiz. Hangi değerler true sonucunu veriyor bize? Hangi değerler false sonucunu veriyor? Boolean için durum çok basit. Yani bunu yazmaya gerek yok. True, true, false, false. Bunda herhangi bir e, zaten anlatılacak bir şey yok. Fakat integer'lara geldiğimizde e, bir değerin true ya da false değerini döndürmek için bool fonksiyonunu kullanıyoruz ve bu bool'un içine bir değişken veriyoruz. Daha doğrusu bir parametre veriyoruz. Integer'larda ilk olarak sıfır vererek bakalım. sıfır verdiğimizde biz bunun değerinin false olduğunu görüyoruz. Fakat on verdiğimizde ve çalıştırdığımızda değerinin true olduğunu görüyoruz. Integer'lar için genel bir kural bu. Bunu e, Python tarafından belirlenmiş bir yasa. sıfır false değeri verir. Diğer tüm sayılar, diğer tüm integer'lar true değeri verir. Bu şekilde bir kuralımız var. Tabii tek veri türümüz bizim integer değil. Aynı zamanda floatlarımız da var. Floatlarda bu durum ne? Floatlarda da sıfır nokta sıfır false değerine sahip. sıfır nokta sıfır değerindeki herhangi bir float, örneğin sıfır nokta on diyelim buna ve çalıştıralım. True değerini veriyor bize. Kısacası sıfır nokta sıfır dışındaki tüm değerler bize true değerini veriyor. sıfır nokta sıfır false. Stringler için durum nasıl? Stringlerde boş string e, bize false değeri verir. Tek false değeri veren string budur.
Ee, Ahmet string'i ya da herhangi bir değer yazdığımızda içine bir tane harf bile koymuş olursak olalım, true değeri alıyoruz. Dolayısıyla stringlerdeki tek false değeri e, boş string'tir. Bundan sonrasını zaten az çok tahmin edebileceksiniz. Listelerde de durumun ne olduğunu. Yani tek bir tekrarlayan pattern var burada. İçi boş bir liste bize false sonucunu veriyor. Bu listenin içine herhangi bir şey eklediğimizde ve çalıştırdığımızda true sonucunu alıyoruz. Devam edelim. Tuple'lar için de aynı şey geçerli. Şu bir liste. Bunu tuple yapalım. Şu şekilde bir boş tuple oluşturabiliyoruz. Biraz garip oldu parantez parantez içinde ama e, gördüğümüz gibi false sonucunu alıyoruz. Tuple'ımızın içine herhangi bir şeyler yazalım. Çalıştıralım. True değeri alıyoruz. Set ve dictionary için de aynı şey geçerli. Ayrı ayrı ele almamız aslında gerek olmasa da alalım, hepsini işlemiş olalım ve açıkta bir şey bırakmayalım. Bu boş bir set anlamına geliyor. Boş setin boolean değeri false. Setimizin içine örneğin iki tane değer girilip çalıştırdığımızda true sonucunu alıyoruz. Aynı şey son olarak dictionary için de geçerli. Dictionary'lerde de boş dictionary şu şekilde false sonucunu veriyor bize. Fakat herhangi bir değer eklediğimizde, dictionary'nin içine herhangi bir element eklediğimizde true sonucunu alıyoruz. Boolean'ler bu şekilde. E, iki farklı değere sahip olan Python sınıfına ait objelerdir. True ya da false olabilir. Bu true false değerlerini e, çeşitli testler sonucunda elde edebiliriz. Bunlar kıyaslama testleri, kıyaslama operatörleri tarafından yapılan mantık testleri ve kimlik testleridir. Aynı zamanda Python'daki her değerin bir true ya da false değeri vardır aynı zamanda. Bu true ya da false değerine ulaşmak için o objeyi bool fonksiyonunun içine parametre veriyoruz ve bu, bu metot, bu fonksiyon bize o değerin aynı zamandaki true ya da false değerini geri döndürüyor. Boolean'ler için, integer'lar için, float'lar için ve diğer veri türleri için hangi değerin true, hangi değerin false verdiğini gördük. Ve bu şekilde herhalde e, boolean'ler hakkında anlatılabilecek her şeyi anlattık. Bir sonraki videoda e, if else'lere girdiğimizde koşullu programlamaya, yani koşullu programlama konseptinin tamamen boolean'ler üzerinden çalıştığını göreceğiz. O yüzden bu videoyu iyice anlamak ve boolean değerlerin ne olduğunu anlamak önemliydi. E, şimdilik herhalde bu videoyu burada sonlandırabiliriz. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazır, yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.